Atar damarlar tıkanırsa ne olur? Tıkanmış atar damarlar nasıl açılır? Bilindiği gibi vücudumuzun bütün organları, bütün uzuv besin maddesine ihtiyaç duyar. Bu besin maddesi ise kalp tarafından pompalanan kanın atar damarlar aracılığıyla organ veya uzuvlara gitmesiyle karşılanır. Yani atar damarlar bir anlamda besleyici damarlarımızdır bizim. Atar damar tıkanırsa beslenilen doku ya da organ beslenememeye başlar. Burada ya iskemi dediğimiz yarı besinsizlik hali ortaya çıkar veya kangren dediğimiz doku ölüme gider. Bu çok ciddi bir durumdur. Özellikle bunu alt ekstremite dediğimiz bacaklarda çok sık görürüz. Buerger hastalığı gibi, ateroskleroz gibi bir takım yaralanmalara bağlı, pıhtılara bağlı atar damarlar tıkanabilir ve ciddi bir durum, ciddi bir problem yaratabilir. Atar damar tıkanıklıkları nasıl açılır? Atar damarlar tıkanmış ise eğer, bunu açmanın tek bir yolu vardır. Mekanik olarak ya cerrahi olarak açmaya çalışacaksınız ki cerrahi yöntemleri artık devre dışı kaldı. Kullandığımız yeni yöntem anjiyografik yöntemlerdir. Tıkanıklığın tipine göre anjiyografide de farklı yöntemler kullanılabilmektedir. Darlıklar gelişmiş olabilir. Balon anjiyoplasti dediğimiz bir takım yöntemlerle darlığın oluştuğu bölgeye gidilerek darlığın içerisinde sosis benzeri balonlar şişirilip normal haline getirebilir. Damarın içerisinde tıkanmaya sebep olan eğer bir pıhtı ise anjiyografik olarak girilip pıhtı soğurulabilir. Orada aspire edilebilir. Bu lokasyona özel pıhtı eritici ilaçlarla burası açılabilir.